Merhaba arkadaşlar, ben Ata. Weliq Gaming'in yeni bir Plague inc videosuna hoş geldiniz. Plague Inc'in yeni bölümünde sizlerle beraberim şu anda. Ee, yorumlarda bir tane arkadaş söyledi ki yapay organlar var mı diye. Videolara falan baktım, yapay organları görmeyince kafama dank etti. Eksik bir bölüm varsa o da yapay organlardır. Bugün sizlerle beraber yapay organlar modunu oynayacağız. Ee, geçen başka bir yorumda da korona ile alakalı bir şey geçmişti. Ben de hoşuma giden bir yorum olduğundan dolayı biyolojik silah oynayacağım. Çünkü yapay organların en iyi modu o. En rahat oynanabilecek mod biyolojik korona olacak. Hastalığımızın adı. Yani buraya biyolojik korona yazacağımı direkt korona yazsam tamam ama biyolojik silah değil, biyolojik korona. Neyse, hastalığımızın adını koyduk. Genler, mavi D N A baloncukları patlatınca puan kazanma, su bonusu, düşme maliyetleri artmaz, salgını tedavisi zor ve bütün eklemlerde, bütün iklimlerde küçük bonuslar olması. Hastalığı iki şekilde oynayabilirsiniz. Biyolojik silahta da geçerli bu, yapay organlarda da. Başta agresif de oynayabilirsiniz. Ben bu arada bir takıntı haline getirdim. Şuraya koyacağım. Belki direkt Çin'e gider hastalık. Neyse. Ya hızlı bir şekilde agresif olarak oynayacaksınız, belirtilere geliştirerek oynayacaksınız ya da sabredeceksiniz. Olabildiğince sabredeceksiniz. Zaten D N A puanı geliyor. Hastalık da bulaşıyor, yayılıyor. Sıkıntı yok yani. Bekleyebilirsiniz. Ya da hızlı bir şekilde aynı benim gibi öksürük ve hapşırmayı açıp olabildiğince bulaşma seviyesini daha başlarda arttırabilirsiniz. Şöyle bir sıkıntı oluyor ama agresif oynamak isterseniz birçok insana bulaştığı için zaten hastalık. Birçok insana bulaştığından dolayı biyolojik silah da belli bir hastalık sayısından sonra otomatik olarak insanları öldürmeye başladığından dolayı riskli oluyor. O yüzden şurada yeteneklerden gördüğünüz gibi bunları olabildiğince yapmanız lazım. Hastalığı kontrol altına almanız lazım. Çünkü oyunun kilit noktası bu yetenekleri bitirince gerçekleşiyor. Önce şunları bir okuyalım. Gen sıkışması bir, zamanı çıkalen, açık hale gelen benzer ölümcül genleri azaltır. Değişimleri, değişmiş genleri deaktif et. Ölümcüllüğü toksin üretimini kontrol edip anahtar genleri devre dışı bırakarak azaltır. Nükleik asit nötrleşmesi. Silahın ölümcüllük potansiyeli sıfırlanır, yeniden oluşması zaman alır. Biyolojik silahta öldürme sıklıkları şu şekilde gerçekleşiyor. Hastalıklı sayısı yirmi bin ve üzerine çıktığı andan itibaren bunları yaparak insanların ölmesini durdurabilirsiniz. Olabildiğince fark edilmemeniz gerekiyor çünkü başta. Çünkü ne kadar çok vaktiniz olursa o kadar kar. Sonra iki milyon, sonra iki milyon mu yirmi milyon mu ikisinden biriydi. Bakın mesela öldürmeye başladı hastalık. Otomatik olarak gördüğünüz gibi ölümcülük arttı. Bizim belirtilerde de ölümcülük yok.
Biyolojik hastalığı böyle sıkıntılı. Ama sorun değil, biz bu hastalığı kontrol altına alacağız. Bunu avantajımıza kullanmaya çalışacağız. Bu arada videoyu falan durdurmayacağım çünkü hastalık şimdiden hareketlenmeye başladı. Yani şey diyemeyecek kimse. Ya sen videoyu durduruyorsun, o hastalık sayısını falan yapıyorsun, ondan sonra başlatıyorsun gibi şeyler olmayacak. Hastalıklı sayısı iki milyonu geçtiği için gördüğünüz gibi hala öldürmeye devam ediyor. Buradan ikinci seviyesini yapıyoruz. Zaten yazılar aynı olduğu için tekrar okumayacağım. Bu şekilde insanların ölmesini durdurup şurada, yani şu diğer üç yeteneğin ortasında Armageddon'u açma gibi bir özellik var. Onu kullanarak hem hastalığımızın bulaşma seviyesini maksimum yapacağız. Hem, e, ilerleyen tedavileri yavaşlatma, yavaşlatmak, hatta durdurabilme şansımızın olması için de Armageddon'u kullanacağız. Yani bu Armageddon'u, Armageddon'u zamanı gelince açmak bizim için çok faydalı olacak. Çünkü insanları öldürdükçe malum, e, laboratuvarlar falan çalışma işlevini falan azaltıyor ama bu kolay kolay olan bir şey değil. O sebepten ötürü bu arada belirtiler oynayacağım biraz daha. Zatürre yapacağım burada. Kisler, isilik, terleme. Bir de aynı zamanda da suyu birinci seviye yapacağım. Çünkü şöyle bir olay keşfettim. Ne kadar çok belirtiniz olursa, yani bulaşma seviyesini ne kadar çok arttırırsanız ona göre D N A kazanıyorsunuz bonus olarak. Mesela yeni bir ülkeye bulaştığımda mesela kırmızı baloncuğa bir tıklıyorum, beş D N A, on D N A puanı falan veriyor. Yani D N A sayısını görüyorsunuz zaten. Evet, korona çok hızlı öldürüyor. Bakın basıyorum üç geliyor, basıyorum iki geliyor, bir gelmiyor. Yani bulaşma seviyesini arttırdıkça bonus D N A kazanıyorsunuz aslında. Evet, bu arada şunu artık bitireyim. Evet, yeteneklerle işimiz bitti. Artık işte ıs-, ısı direncidir, soğuk direncidir. Onları yapmam gerekiyor olabildiğince. Hindistan havaalanlarını kapatıyor. Çok da tın. Soğuk direnci arttırdım. Rusya, Norveç taraflarına falan belki ihtimal varsa İzlanda, Kanada taraflarına böyle bulaşmaya başlayabilirsem iyidir. Aynı zamanda böceği birinci seviye yapıyorum. Çünkü Afrika kıtalarına çok daha rahat bir şekilde bulaşabilmek için. Birazdan şu Afrika ülkelere hastalıktan fırlayacak. Bakın beş D N A puanı falan geliyor. dört geliyor. Yaptım ısı direncini birinci seviye. Bakın D N A puanı nasıl fırlıyor.
Yani olayın sırrı tamamen şu belirtileri oynayıp şu deri lezyonlarını da yapacağım. Bulaşma seviyesi fırlasın. Ardından aşırı duyarlılık yapacağım. Aşırı duyarlılığı yapınca biliyorsunuz, e, hastalığın etkisi falan ekstra artıyor. Daha çok insana bulaşıyor. Daha çok insanı öldürüyor falan. Yani daha hızlı gerçekleşiyor. Bu arada elli D N A'mız oldu. Hemen ilaç direnci bir yapıyorum. Genetik sertleşme yapayım ki zaman kazanabileyim. İzlanda tedavi çalışmalarına önderlik ediyor. Buradan da D N A kazanacağız. Genetik sertleşmeyi birinci seviye yaptım. Genetik sertleşme de gelecekteki tedavinin araştırmasını azaltıyor. O yüzden çok önemli. Uykusuzluk belirtisi mutasyona uğradı. İşime gelir. Bakın do-, dokuz D N A geldi. Bakın dört dört geliyor artık. Bu yüzden ben belirtileri olabildiğince oynadım. Agresif oynamaya çalıştım ki çok daha fazla D N A toplayabileyim ileride. Çünkü ileride çok daha fazla ihtiyacımız olacak malum. Evet, tedavi yüzde yirmiye kadar ilerledi. Hastalık, hastalıklı olmayan ülkelerde Karayipler, İsveç, Baltık ülkeler, Grönland, Finlandiya ve Polonya var. Buralara da bulaşmasını beklemem lazım. Soğuk direnci ikinci seviye yaptım o yüzden. Rahat bir şekilde bulaşabilmesi için zatürre falan da yaptım zaten. Zatürre yaptığım için hastalık bulaştıran çok hızlı bir şekilde yayılacak orada. Bakın sekiz geliyor, dört geliyor. Evet, Karayiplere gittik. Akciğer ödeme belirtisi mutasyonu uğradı. Norveç tarafına gittik. İzlanda'ya da gelmişiz. Çok güzel. elli yedi D N A var yine. Sadece Grönland kaldı. Başarı falan kazanıyorum. Çok güzel. Evet, Grönland'a bulaştık. Grönland'a bulaşmayı başardık. O zaman şu anda yani artık pek ihtiyacım olmayacak. Ölü dokuyu yapmak istiyorum ama onun için daha erken. erken. Armageddon'u salıyorum. Armageddon'u saldığım için bulaşma seviyesi fırlayacak. Yapay organlar da, e, devre dışı kalacak her şekilde. Yapay organların, e, olayı da şu. Belli bir sayıda insan öldükten sonra yapay organlar devreye giriyor. Yapay organların zaten ne işe yaradığını falan biliyorsunuz. Teknolojik bir yapım olduğundan dolayı hastalıklardan falan olabildiğince etkilenmiyor. Bu yüzden Armageddon'u yapıyoruz ki insanlar da ölebilsin. Bakın D N A puanı nasıl fırlıyor. Şimdi buradan belirtilerden ölü doku yapıyorum. Hem insanlar öldüğü için gereken D N A puanı düştü. Hem de D N A puanı kaz-, kazanmaya devam edeceğim. Bakın Grönland'a falan bulaşıyoruz. İzlanda bulaşıyoruz. Kanada bulaşıyoruz. Norveç patladı. İsveç patlıyor. Finlandiya gidiyor. Yani korktuğumuz ülkelerin gitmesi lazım şu an sadece. Grönland'da, İzlanda. Başka hiçbir yer kalmadı. Bu arada tedavi ilerlemiş. Genetik karışıklık bir yapıyorum. Zaman kazanmak için.
Evet, İzlanda gitti. Dünyada hiç sağlıklı insan kalmadı. Evet. Biyolojik silah aslında bu kadar basit. Düşündüğümden çok daha kısa bir video oldu. Çok güzel, işime gelir. Buradan e, bağışıklık bastırma yapayım. Oradan da organ yetmezliği yapayım. Daha hızlı ölsünler. Evet. Felç belirtisi mutasyonu orada. Yani işte biyolojik silah bu şekilde arkadaşlar. Yani yeteneklerden şuraları bitiriyorsunuz. Çünkü buraları bitirmezseniz ileride çok sıkıntı yaşıyorsunuz. Çok D N A puanı istiyor. Belirtileri oynayabilirsiniz dediğim gibi bonus D N A'lar kazanmak daha agresif, hızlı bir oynanış sergilemek için. Benim gibi on dakika veya daha kısa sürede bitirme şansınız olabildiğinden dolayı tavsiye ederim. Ama sabırlıysanız da D N A puanları biriksin, biriksin, biriksin. Kendi kendine hastalık bulaşsın. Ne yapacaksınız? Başta buraları komple yapacaksınız. Mesela Hindistan'dan mı başla-, başladınız? yüz milyon, iki yüz milyon olana kadar bekleyin. Ondan sonra belirtilere ya da yayılmadan gemiyi oynayabilirsiniz. Bakın suyu ikinci seviye yapmama gerek kalmadı. Yapsam belki daha hızlı olurdu. Tamam, ben şu organ yetmezliğini yapayım. Daha fazla puan kazanmak, kazanmak için vaktinizden yemeyeyim. Evet. on dakikada bütün dünyaya tamamen bulaştık. Şimdi sadece insanların ölmesini seyredeceğiz. Biraz yavaş azalıyor ama her ne kadar ölümcüllük, aa ölümcüllük potansiyeli düşmüş. Tamam. yirmi yedi D N A puanı yapıp tekrar Armageddon yapacağım. Çünkü belli bir zamandan sonra etkisi azalıyor tamamen. Ha, yüzde doksan bir oldu bakın şey tedavi. Ama şimdi ben ölümcüllüğü tekrar fullledim, gördüğünüz gibi hızlı hızlı öldürüyor. Ya Armageddon olayına da o yüzden dikkat etmeniz lazım. Yani arada sıfırlayın, bakın ölümcüllük azalıyor bir süreden sonra. Tamam, bütün insanlar öldü. Çok güzel. Türkiye hükümeti maalesef ki düştü. Neyse ki Türkiye'de bayağı bir dayandı. Sonlara kadar dayandı. O yüzden çok da üzülmüyorum. Evet. yüzde doksan yedi ile neredeyse Armageddon olayını fark etmiyordum. Evet, korona başarılı bir şekilde dünya üzerindeki tüm yaşamı ortadan kaldırdı. Biyolojik korona. Ona göre. yedi yüz yetmiş dokuz günde tamamladık. Tedavi ilerlemesi yüzde doksan yedi. Bakın çok zor da bitirdim. Bakın çok zor olmasına rağmen on dakikada bütün dünyaya. Ben de işte biraz zor olsun. Nasıl gerçekten biyolojik silah oynanır. Özellikle yapay organlar gibi böyle uğraştırıcı bir modda nasıl en zorda geçilir. Bu tarz bir video çekmiş oldum. İnşallah izlerken keyif almışsınızdır. Ben çok keyif aldım. Bundan sonra da sanırım sadece, e, bakayım şöyle.
Hangi mod kalmıştı? Very Save değil. Bilinmeyen köken kaldı. Sadece bilinmeyen köken kaldı. Bu modda hangi hastalığı oynayacağımı henüz belirlemedim. Mantar olabilir, parazit olabilir. Biyolojik silah biraz sıkıntı. Bakteri olabilir belki. Hani bulaşma potansiyeli yüksek bir hastalık. Yani bulaşma potansiyeli iyi olan bir hastalıkta oynamam lazım. Belki Grönland'da başlayacağım. Belki İzlanda'da başlayacağım. Riskli yani. Neyse, daha fazla uzatmadan videoyu burada artık kapatayım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Açıklama hakkında kısmındaki sosyal medyalardan direkt olarak ulaşabilir. Oralardan videoyu da paylaşabilirsiniz. Tavsiye sorularınız için de yorumlar ve sosyal medyalardan direkt olarak ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoya kadar da kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın, güvende kalın, evde kalın.